Sevgili seyircilerimiz, şimdi biz umutlu bir haber aktarmak istiyoruz sizlere. Çünkü bundan 2 yıl önceye gideceğiz. 2 yıl önce bana bir izleyicimiz ulaştı. İsmi Metin Uğur'du. Tokat'ın Zile ilçesinde bir köy, Karacaören Köyü. Bu köydeki bir bina, aslında köhne bir binayı, küçük de bir binayı kütüphaneye çevirmek istediğini vurguladı. Benden destek istediğini söyledi. Biz de ekranlarımıza taşıdık bu haberi ve bazı izleyicilerimize destek oldular. Kütüphane kurulması için kitap bağışında bulundular. Tabii ki çok büyük bir destek Türkiye'nin çeşitli bölgelerinden Metin Uğur'un gayretleriyle kendilerine ulaşmıştı. 2 yıl geçti. Şimdi o kütüphane hem gençlere, çocuklara hizmet veriyor hem de köyün yaşlılarına okuma yazma öğretiliyor. Buyurun izleyelim o öyküyü.
Üniversite öğrencisi Metin Uğur, Tokat'ın Zile ilçesine bağlı Karacaören köyüne kütüphane kurmak için çalışma başlattı.
Ayşe topu tut.
Harabe olan bu yeri kendi imkanlarımızla burayı kütüphaneye dönüştürdük ve çocuklarımız buradan kitaplardan faydalanıyorlar.
Köyün atıl durumda olan ve kullanılmayan okul lojmanının bakımını yapan Uğur, sosyal medya üzerinden her köye bir kütüphane yardım çağrısıyla 3000 kitap topladı.
Kütüphanemiz sayesinde ben Tokat'ta 5. sınıflar arasında birinci oldum.
Kütüphane köydeki çocukların uğrak yeri oldu.
Kütüphane açıldığından beri biraz okumaya çok faydalı oldu. Benim okumam biraz zayıftı. Düzeldi okumam.
Çocuklar ödevlerini yapmak ve kitap okumak için kütüphaneyi tercih ederken geri kalan zamanlarda da satranç oynuyor.
Bence öbür köylere de kütüphane olması lazım.
Üniversite öğrencisi Metin Uğur, gelen talep üzerine kütüphanede okuma yazma bilmeyen yaşlılara da eğitim veriyor.
Okuyamadık ama şimdi okuyacak. Yazacak. Okumak güzel.
Nasıl burada eğitim alıyorsunuz? Gelip okuma yazma
Eğitim çok güzel eğitim veriyor Metin öğretmenimiz.
Çocuklar okusun, biz cahil kaldık. Metin'in bunların ucun zorluyor.
Yaşlılar günün belirli saatlerinde kütüphanede okuma yazma öğreniyor.
Benimki aynı acemi çocukların gibi oldu.
Koş.
Yeni yeni öğreniyorsun.
Devam ediyoruz Günce'de ikinci bölümde sevgili seyirciler.